Bundan önceki maçlarda gördük ki küçük de olsa sıkıntılar yaşayabiliyor Samsunspor. Böyle bir sıkıntısı ise yok. Akim Agbetu, Orhan solunda, onun koşu yoluna. Orhan orta ceza alanına, Murat geliyor, vuramıyor. Agbetu'dan önce müdahale. Kritik bir müdahale Tanju'dan. Ufuk. Güzel bıraktı Zenke. Akim Agbetu. Agbetu gol pozisyonu, top dışarı gitti. Topa müdahale. Murat sokuluyor. Pas güzel. Orta şansı. Gol pozisyonu. Vuruş ve top ağlarda. Akim Agbetu dakika 9.
Kalabalık bir savunmaya hücum etmediği için zaten şu 7 dakikalık bölümde her Samsun hata da tehlike yaratıyordu. Şimdi bundan sonra tabii daha açık oynayacak Tavşanlı Linyit.
Hakan, Orhan ceza sahasına Zenke, Agbetu soluna, Orhan ceza alanında ortaya bırakıyor, karambol, Zenke o son anda çizgide müdahale ediyor topa.
Yerde düşmüşken kurtardı. Çok enteresan bir pozisyon.
Agbetu, Ufuk ceza sahasına pas, vuruş, top dışarı gitti. Müthiş bir vuruş Turgay Gölbaşı'ndan. Ufuk'un pası Zenke, Murat. Solda Agbetu hareketleniyor. Agbetu, Zenke hızla ceza alanına geliyor. Agbetu, Zenke dışarıya. Adem karşılamaya gitti İsmail'i. İsmail'in ortası. Emrah son anda Ersin. Korner.
Bir tehlike başına iş açabilir yani. Hakem öyle de değerlendirebilir. Gereksiz bir hareket.
Ve ilk 45 dakikayı bitiriyor Koray Gençerler. 9. dakikada Akim Agbetu'nun attığı golle Samsunspor ilk yarıyı 1-0 önde kapatıyor. Keyifli bir ikinci yarı diliyoruz sizlere ve mücadelede ikinci 45 dakika başlıyor. Dönen topu aldı, tekrar Agbetu'ya döndü. Agbetu Mehmet karşısındaydı. Zenke yüzünü dönemedi. Agbetu! Agbetu Oğuz'da kaldı top. Rah. Ogunse Mehmet Akyüz'ü kaçırmaya çalıştı Kemal. Tekrar Abdi. Ceza alanında Emrah vuruyor. Top dışarı gidiyor. Adem sokuluyor şimdi. Adem Zenke'ye. Zenke'nin pası Turgay bıraktı. Adem gol pozisyonu ortaya bırakıyor. Ufuk vuruyor, gol oluyor. Ufuk Bayraktar vurdu, fark 2'ye çıktı, gol. 59. dakika.
Bu gol çok güzel bir gol hazırlanışı yapmış ama baş aktör Zenke bu golde. Bak bir daha takip edelim. Sistemi çalıştıran bir santifor tipi.
Zenke, Murat, Hakan. Emrah'tan sert hareket, faul.
Bir anda ortalık karıştı. Kırmızı kart Emrah'a. 10 kişi kalıyor. Tavşanlı Linyitspor sevgili izleyiciler. 67. dakika geride kalmak üzere. Mikael kafa vuruşu dışarıya. İsmail yüksek top Ahmet. Hakan'ın koşu yoluna bıraktı topu hemen. Cemil geliyor Hakan'ı karşılamak için. Zenke iyi sıyrıldı, ayakta kaldı. Zenke Davut'tan kurtardı. Zenke, Agbetu uzak kale direği dibinde, Zenke gol oldu. 3-0. Samsunspor artık iyice rahatladı. Farkı 3'e çıkarttı. Tavşanlı Linyitspor karşısında Davut'u geçtikten sonra Zenke ceza alanına böyle girdi. Sert vurdu ve durumu 3-0 yaptı. Nefis bir hamle Ogunse'ye. İkincisi de güzel. Ogunse'ye vurdu, Ahmet kurtardı.
Şahane bir hareket. Yani gerçekten mükemmel.